Hepinize selam arkadaşlar. Ben Ada. Bugün sizlerle beraber fen bilimleri proje ödevimi göstereceğim. Sizin için bunları dosyadan çıkardım. Şimdi kapak fotoğrafından başlayalım. Şöyle proje kapak fotoğrafı. Üstünde soyadı, adı, soyadı, sınıfın, numara, öğretmen, konu, tarih ve okulu yazıyor. Böyle bir süsledim. Şurada kenarda DNA içine böyle fen bilimleri yazdım. Proje ödevi. Isaac Newton'un hayatı. Arkadaşlar hayatında yazdım. Böyle kısaca söyleyeyim. Ölüm tarihi, doğum tarihi, okuduğu okullar ve okullara giderken yaşadığı maceralar falan var. Bilim dünyasının parlak zekası Isaac Newton'un önemli keşiflerinden bazıları. Bunu bir sayfaya yazdım. Diğerleri de bu sayfalarda. Neyse fazla göstermeyelim. Yer çekimi kanunu. Yer çekimi kanunu dediği de şu, bilirsiniz ya, elma macerası, belki bilmezsiniz ama anlatırım. Anlat diyenler yoruma yazsın. Anlatmamı istediğiniz bazı şeyler varsa söyleyin, anlatırım. Matematik icadı. Uygun bir fotoğraf seçtim. Şöyle. Teleskop icadı. Hepsinin altında veya kenarında falan yazı var. Yani hepsinde yazı var. Kısa olsa da ama yine de yazı var. Optik alanındaki çalışmaları. Ay. Şöyle. Bu yazıyı okuyabilirim. Bazı yazıları okuyacağım size. Dünyayı değiştiren bilim insanı. Böyle. Gökbilim araştırmaları. Ve Isaac Newton'un bir sözü. Böyle altta yazıyor. Sözünü okuyorum arkadaşlar. Eğer daha uzağı görebildiysem bu devlerin omuzlarında durduğum içindir diye bir sözü yazıyor altta. Arkadaşlar bir tane daha hareket yasaları diye bir tane araştırması var.
Ve son olarak da elma macerasında Isaac Newton'un esprili bir anlatımı vardı. Şöyle sözleri vardı arkadaşlar. Bir dakika sayıyorum. 3 tane sözünü yazmışım. O 3 sözünü de sıra sıra okuyorum. Yer çekimi olmasaydı elmalar yukarıya doğru düşerdi diye bir anlatımı da vardı. O elma aklıma bambaşka bir düşüş getirdi. Ve son olarak o düşen elma evrenin nasıl işlediğine dair bir ipucu fısıldası. Konuşmayı unuttum arkadaşlar, özür dilerim. Fısıldadı sanki. Böyle. Arkadaşlar şöyle resmi de göstereyim. Bu Newton. Bu da o elmanın düştüğü ağaç. Ay, yoruldum arkadaşlar, konuş konuş. Biraz boğazım da ağrıdı. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.